Çinli doktor Amerika'ya taşınır, hiçbir hastanede iş bulamaz. Bunun üzerine kendine küçük bir tane klinik açar. Üzerine de dikkat çekici, cesur bir yazı yazar. yirmi dolara tedavi, iyileşemezsen yüz dolar veririz. yüz dolar veriyoruz. Bu yazıyı gören avukat dikkatini çeker, bu bir dolandırıcılık olmalı der. İçeri girer. Kliniğin içerisine girer, hastayım der. Rahatsızlığınız ne? Tat alma duyumu kaybettim doktor bey der. Doktor hemşireye seslenir. İlk yirmi iki numaralı kutudan üç damla der. Avukatın ağzına üç damla damlatır. Avukat da iyi bu bir gaz der. Tamam doktor der. Tadı, ağzınızın tadı yerine geldi. yirmi dolar lütfen der. Avukat yirmi doları verir gider. Birkaç gün sonra tekrar gelir avukat. Doktor bey, ben hafızamı kaybettim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Rahatsızlığım bu der. Doktor hemşireye seslenir. yirmi iki numaralı üç damla damlat. Ay ben biliyorum gaz yağını damlatacaksınız der. Doktor hafızanız yerine geldi. yirmi dolar lütfen der. Alır yirmi dolarını. Avukat gider. Düşünür düşünür. Avukat kafaya takmış yüz doları alacak. Birkaç gün sonra tekrar gelir ısrarla. Bu sefer de doktor bey gözlerim çok zayıfladı artık göremiyorum. İyileştir beni. Doktor der ki işte buna çözüm yok. Buna bir tedavimiz yok der. Yapacak bir şey yok der. Al yüz dolarını, yirmi doları uzatır Amerikalıya. Amerikalı gözünü kısarak aa dolandırıyorsunuz beni ama bu yüz dolar değil ki yirmi dolar. Doktor da tekrar bakın artık görebiliyorsunuz. yirmi dolar lütfen. Bu sefer avukat pes ederek gider. Baş edemez.